Üç buçuk milyar dolar. Sayın seyirciler, bu para kamu bankalarından sadece birinden hortumlanan para. Sadece Halk Bankası'nın batık kredileri tam üç buçuk milyar dolar. Türkiye'nin iki bin bir krizine beş milyar dolar yüzünden girdiği düşünülürse vurgunun boyutları daha da bir anlaşılıyor, ortaya çıkıyor. Sayın seyirciler, Halk Bankası Genel Müdürü Tevfik Bilgin Kanal yedi Haber'e özel açıklamalar yaptı. Genel Müdür hortumlanan paralarla ilgili rakamları tek tek açıkladı. İşte hırsızlığın korkunç bilançosu.
Faizleriyle beraber bu alacakların toplamı yaklaşık dört beş katrilyonu bulmakta. Muhtelif faiz hesaplamalarına göre.
Halk Bankası Genel Müdürü Tevfik Bilgin, Halk Bankası vurgununun boyutlarını Kanal yedi Haber'e açıkladı.
Yani burada çok ilginç bir
Kanal yedi mikrofonlarına konuşan Bilgin'in verdiği rakamlar, geçmişte kamu bankalarının nasıl hortumlandığını açıkça ortaya koyuyor.
malumunuz basından takip ediyoruz. Bizim
Halk Bankası'ndan hortumlanan kredilerin tutarı tam bir katrilyon yüz yirmi iki trilyon lira. Ancak vurgun bununla sınırlı değil. Yıllardır tahsil edilemeyen bu krediler faiziyle birlikte beş katrilyon liraya ulaşıyor. Evet, tam beş katrilyon lira. Yani üç buçuk milyar dolar. Üstelik bu sadece Halk Bankası'ndan hortumlanan para. Türkiye iki bin bir krizine beş milyar doların yokluğu nedeniyle girdi. Oysa sadece Halk Bankası'ndan hortumlanan kaynak üç buçuk milyar dolar. Rakamlar açık bir şekilde Türkiye'yi batıran vurgunu ortaya koyuyor.
ilk yüz firmanın payı yüzde seksen iki. bir trilyonun üzerinde borcu olan
Ve Halk Bankası'ndan hortumlanan kredilerle ilgili ilginç bir ayrıntı daha. Rakamlar devlet bankalarına hortumlayanların Türkiye'nin önde gelen iş adamları ve firmaları olduğunu gösteriyor. Halk Bankası'ndan hortumlanan kredilerin yüzde seksen ikisi yüz firmaya gitmiş. Yani üç buçuk milyar dolar batık kredinin neredeyse tamamı Türkiye'nin önde gelen yüz firmasına verilmiş.
Destek için beğenin lütfen.